Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Tek renk, tek sırada giden bir model arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de e, mor renkteki aslında bordo arkadaşlar. yetmiş sekiz numara altın başak. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını şöyle göstereyim. İkişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Hemen hızlıca parmağıma doluyorum arkadaşlar. Yapılışı da gayet kolay. Tek renkte giden, tek sarıda giden modelleri ben çok seviyorum. Hemen yap kullan gibi oluyor. Şöyle de göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde. Sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Hemen tığ battığımıza sık iğne ile ipi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım ve dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa doladım. İkinci trabzan oluşturdum. Bu şekilde yan yana iki tane trabzan oluşturdum. Trabzanın arkasından ipimi alarak milimin ucunda ilmeklerimi toplayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve trabzanın üzerinden de alıyorum ve ilmeklerimin içerisinden ipimi geçirdim arkadaşlar. Gevşek bir şekilde de düğümlüyorum. Ve bir, iki defa doladım ve iki, iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum ve bir, iki zincir. Tekrar birleştiriyorum. bir, iki zincir. bir, iki zincir. Minik kirpik oluşturdum. bir, iki, üç, dört, ve beş. Tekrar buradaki trabzana sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. bir, iki, üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak dört zincir boyunda trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa doluyorum. İkinci trabzan oluşturdum. Ve bilimin ucundaki ilmeğimi tutup iki trabzanın arkasından şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar trabzanın üzerinden alıyorum. İpimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim. Gevşek bir şekilde de düğümledim. İki defa doluyorum. Yine aynı trabzanın üzerine bu şekilde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve birleştirdim. İki zincirli minik kirpik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Tekrar birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile geçiriyorum. Geçiyorum. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum.
İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum tekrardan. Ve bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki. İki trabzanın arkasından ipimi alarak milimin ucunda toplayacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Trabzanın üzerine geçiyorum ve ipimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim ve birleştirdim. İki defa milimin ucuna ipimi doladım. iki, iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve birleştirdim. Tekrar iki zincirli minik kirpik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar trabzana geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doladım. İki tığ battı atlıyorum. Üçüncü tığ battı yuvasına ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum tekrardan. Ve bir, iki zincir. İki defa doladım. iki, iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Tekrar iki defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bıraktım. Ve iki trabzanın arkasından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve trabzanın üzerinden de alıyorum. İlmeklerimi, ipimi ilmeklerimin içerisinden geçirdim. İki defa doladım ve tekrar trabzan oluşturdum. Burada da yine aynı arkadaşlar, buradaki kirpikleri oluşturacağız. Hemen şöyle de elimle düzenlemek istiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model. Tek renk tek sırada gidiyor. Çok da güzel duruyor arkadaşlar. Modelim ütüsüz, ütülendiğinde kalıp gibi duracaktır. Asla da bozulma olmayacaktır. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Bence gayet güzel bir model. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.